İlknur Hanım mutfağı değerlendirmek için süreniz yirmi dakika. Yetecek mi?
Yeterli. Zaten büyük bir mutfağı yok. Evet, şurada bir şeyler var mı? Şöyle yukarıdan merak ediyorum, bakıyorum. Selver Hanım'ın burada mutfak robotu var. Büyük bir şey. Ee, saklama kabları var birkaç tane. Ah, evet, burada cam kaseleri var. Burada da saklama kabları var. Burada sunum kaseleri var.
Salonundan da iki takım çıktığını hatırlatmak isterim.
on iki kişilik bir tam bir takım çıkmıştı aslında. Çok fazla, yani bunların hepsi aynı şeye hitap eden şeyler aslında. Onun için ben şurada şu takımı bırakıyorum.
Dakikalar işliyor. Son on beş dakika ve tabaklara geldik.
Evet, burada da tabaklar çıktı. Oo, burada yine bir takım var. Hem de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Günlükte kullandığım da tabaklarım var demişti. Ama bir takım da ayır, ayırmıştı e, Merve Hanım, hiç kullanılmamış on iki kişilik. Oraya altı kişilik de e, bir de sekiz kişilik getirmişti. E, bunlar aslında o zaman eğer başka tabağı yoksa fazla bulmayacağım. Şuradan başka çıkmazsa, ama çıkarsa bunlar fazla diyeceğim. Bu şu takımın herhalde kullanılmamış. Geldik üst raflara. Oo, burada Selver Hanım'ın kocaman iki tane tenceresi var. Ee, bunlar da ikisini de aynı anda ne pişiriyor ee, bilemedim. Çok fazla büyük, yani aşure yapsa bu yeterli. Yani şu ikisini yapsa herhalde bütün e, mahalleyi doyurur. Ki çok da zahmetli bir iş olur. Ee, ben bunun bir tanesini ayırmak istiyorum. Burada bir tane poşette kettle var. Ee, poşette olmasaydı almayacaktım ama poşette olduğu için demek ki kullanmıyor. Burada bunu da en son almak istiyorum.
on dakikanız geçti bile İlknur Hanım.
Biraz hızlı olmam lazım. Çekmecelere bakıyorum. Evet, su bardaklarını görememiştim. Burada yeteri kadar su bardağı var. İçeride de misafirlik var demişti. Eğer e, daha fazla var mı? E, e, evet, yukarıda çay bardakları vardı. Bunlar da kullanılıyordur. Çünkü dört kişilik bir e, aileye normal. Kulplu bardaklar. Burada yine fincanlar çıktı. Ben bunları kullanıyorum demişti. Burada da var. Burada bir dolabımız var. Evet, burada da yemek takımı var. Selver Hanım'ın burada e, sütlaç yapabileceği bu tarz e, şeyleri var fırında. Yine e, burada kaseleri var. Öbür tarafta da kaseler vardı. Yani bunlar çerezlik falan kullanılıyordur. Çok fazla görmüyorum ama bakın on iki kişilik yemek takımı vardı. İçeride de salonda on iki kişilik yemek takımı vardı. Günlük kullanıyorum dedi. Burada hiç kullanılmamış bu on iki kişilik neredeyse. Ve aşağıda yine takımlar var kullandığı. Bakın burada yine on iki kişilik mi sayacağım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, on iki kişilik. O zaman e, ben bir takımı takım olarak ayıracağım.
Ee, diyeceğim ki e, Selver Hanım, içeride günlüğünüz on iki takım var. Çok güzel. Ama onun dışında da var. Onun için bunları da ayırmak istiyorum. Geliyorum bu tarafa. Oo! Selver Hanım'ın burada da yemek kaseleri çıktı yine bakın. Burada da altı kişilik var. Bakın hala çıkıyor. Burada da var devamı. Evet, kullanılmış eksik. Tamam, bunu kullan, kullanılmış eksik. Bakın burada da var. Bu şunun takımı bakın. Şunu şu şekilde koyuyorum. Diğer çekmecelerine geldim. Selver Hanım'ın burada bir düdüklüsü var. İki tane tenceresi var. İki tane pilav var bakın. İkisi de teflon yalnız. Bunlar e, yeni kullanılmamış. E, bir de burada pilav var. Bu da şu an günlük kullandığı herhalde. Ben bunun e, bir tanesini almak istiyorum. Çekmecelere geldim. Çatal kaşıkları var. Bunlar olan şeyler. Araç gereçleri var. Bunlar da olması gereken şeyler. Evet, burada da atıştırmalıklar var. E, yalnız son olarak bir şeye bakmak istiyorum. Yukarıda bir mutfak robotu vardı. Onun e, burada da bir tane çıktı. Aynı işlevi gören bir şey mi? Ona bakmak istiyorum sadece. Selver Hanım'ın iki tane doğrayıcısı var ve e, bir tane çırpıcı özelliği olan artı e, özellikte olanı var. Ben e, kendisine artı olanı bırakıyorum. Yani doğrayıcı ve çırpıcı olanı. Bu fazla olanı almak istiyorum. Neden iki tane var diye de sormak istiyorum.
Mutfaktaki değerlendirmeniz bittiğine göre salona geçelim hızlıca. Hem Selver Hanım'dan hem de yarışmacılardan ne yorumlar gelecek dinleyelim.
Fazlası zarar.